Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yıldız üçgen yol verme hem kumanda devresini çizip hem güç devresini çizeceğiz. Daha sonra EKTS programıyla bunu simülasyonda çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Devreyi de EKTS'de çizeceğiz arkadaşlar. EKTS programını daha önce duymuş olanlar biliyordur. Bilmeyenler internetten indirebilirler. Yapacağınız bir devreyi burada tasarlayıp çalıştığından emin olduktan sonra panonuza uygulayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında da sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlar başlayalım. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Önce kumanda devresine başlayalım arkadaşlar. Güç kaynaklarından bir faz alalım. Fazımızı aldık. Bir de nötr alalım. Nötrü şimdilik şuraya bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bir stop butonu. Şuradan devre elemanlarından burada hepsi var. Stop butonu koyalım şuraya. Yanına bir tane start butonu. Start butonumuzu da koyduk. Bir adet kontaktör. Kontaktörümüzü de koyduk arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunun bağlantılarını yapalım. Bunları biraz daha aşağı çekelim. Video çok uzamaması için estetiğe çok dikkat etmeyeceğim arkadaşlar. Stop butonumuza girdik. Oradan geldik start butonumuza girdik. Oradan da geldik kontaktörümüze girdik. Şuna yazalım arkadaşlar stop diye. Startımız, mühürleme kontaktörümüz ya da motor kontaktörü arkadaşlar. Mühürleme diyelim de motor kontaktörü. Şimdi arkadaşlar bunu çizdik. Şimdi startımızı mühürleyeceğiz. Motor kontaktörümüze buraya normalde açık kontak koyacağız. Normalde açık kontak. Şunu alalım. Startımızın altına koyalım. Şöyle uçlarımızı birleştirelim. Bunlara isim vermeyince hata verir. Bunu M kontaktörü olarak seçelim arkadaşlar. Mühürlememiz tamam. Şimdi bir tane zaman rölesi gerekli bize arkadaşlar. Şuradan zaman rölesini alalım. Zaman rölemizi de şuraya koyalım. Şunu biraz daha bu tarafa çekelim. Zaman rölemizi de koyduk buraya arkadaşlar. Zaman rölemizin önüne üçgen, birazdan üçgen, şuraya bir açık kontak koyalım önce. Sonradan anlatayım onu. Normalde açık kontak. Özür dilerim. Normalde kapalı kontak.
Şunu koyalım şuraya. Şuradan alalım bunu da. Startın önünden alıyoruz. Gidiyoruz. Zaman rölemize giriyoruz. Nötrleri en son bağlayacağım arkadaşlar. Buna şimdilik isim vermiyorum. Devam edeyim. Şimdi yıldız kontaktörümüzü koyalım. Şurada kontaktör. Şuraya yıldız kontaktörümüzü koyduk. Üstüne yıldız diye yazalım. Y harfi yapalım. Üçgen kontaktörümüzü de koyalım arkadaşlar. Bunu da şunun altına koyalım. Buna da üçgen yazalım. Ü yapalım. Şimdi bağlantılarımızı yapalım arkadaşlar. Yıldız kontaktörümüzden şuradan zaman rölesinin önüne bir hat alıyoruz. Nötrleri dediğim gibi en son bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar üçgen kontaktörümüzün önüne birkaç tane kontak koyacağız. Bir tane kapalı kontak koyalım. Normalde kapalı kontak. Şunu koyduk. Bir tane açık kontak koyalım. Şunu koyduk. Bunları bağlayalım. Bunu yine start butonunun çıkışından, yani şuradan alabiliriz. Şimdi bunu bir de mühürleyeceğiz. Bir açık kontak daha. Şunu da mühürledik. Şimdi bunlara isim verelim arkadaşlar tek tek. Şimdi bu neydi? Zaman rölesinin önündeki üçgenin kapalı kontağı. Yani Ü harfini yazalım. Şurada yıldızın önünde bir kontakta olacak. Silelim bunu. Zaman rölesi. Bu arkadaşlar üçgenin açık kontağı mühürleme için. Bu da yıldızın kapalı kontağı. Yıldıza geçtiğinde üçgen çalışmasın. Bakın burada da üçgenin kapalı kontağı var. Üçgen çalışırken yıldıza akım olmasın. Yıldıza enerji gelmesin. Yıldız çalışırken de üçgene enerji gelmesin diye arkadaşlar. Şimdi bunu nötrleri birleştirelim. Motor kontaktörümüz, zaman rölemiz, yıldız kontaktörümüz, üçgen. Zaman rölesine bir süre vermemiz lazım. Kaç saniye sonra üçgene geçsin diye. Biz şimdilik 3 saniye verelim bunu arkadaşlar. Şu anda bir kumanda devresini simüle edelim çalışacak mı diye arkadaşlar. Start'a bastık. Şu anda yıldız çalıştı. Geri sayım başladı ve üçgene geçti.
Stop'a bastığımızda da <clears throat> çıktı. Arkadaşlar siz şuraya stop'un önüne bir sigorta koyabilirsiniz. Bu EKTS programında sigorta olmadığı için ben koymadım. Buraya bir sigorta koyarsanız iyi olur. Şimdi güç devremize geçelim arkadaşlar. Güç kaynakları. Bir tane 3 fazlı güç kaynağı alacağız. Evet, şurayı yeşil olmadan alamazsınız. Simüle devresinde olduğu için. Güç kaynağımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi açık kontaklarımızı koyacağız. Devre elemanları. Üçlü açık kontak. Normalde açık üçlü kontak. Bunu aldık. Buraya koyduk ve ters çevirelim. Döndürdük. Bu motorumuzun kontakları arkadaşlar. Şimdi bir de yıldız üçgen bağlantı için kontak koyacağız. Yine bir tane yıldız döndür. Bir tane de üçgen. Yine bir tane kontak. Bunu da şuraya koyalım. Döndürelim. 3 tane kontağımızı koyduk arkadaşlar. İsimlerini verelim. Bu motorumuz. Bu üçgenimiz. Bu da yıldızımız. Şimdi bağlantıları yapalım arkadaşlar. Şunları bağlayalım. Dediğim gibi estetiğe çok önem vermeyeceğim arkadaşlar. Burada amaç mantığı anlayın. Arkadaşlar yine burada da şu motorla fazlar arasında üçlü sigorta, trifaze sigorta koyabilirsiniz. Koyabilirsiniz değil, koymanız gerekiyor. Yoksa <clears throat> motorunuza zarar verirsiniz. O yüzden buraya bir sigorta koyun. Dediğim gibi burada olmadığı için ben şu an koyamıyorum. Şimdi bir tane de motor alalım buraya. Tamam, yıldız üçgeni koyduk. Buna da motor diyelim. Şimdi şunu motorumuza bağlayalım. Şimdi çıkışlarımızı motorumuza bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle şimdi aşağı çekeyim. Birbirine ekli olmadığını anlayın. Şimdi önce üçgen bağlantılarını yapalım.
İkinci faz. Şunu da yukarı alalım. Ve üçüncü fazımızı bağlayalım. Şunu da alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar üçgen bağlantıda biliyorsunuz klemens'e fazdan alıp direkt çıkış uçlarına 380 voltu veriyorsunuz. Yıldızda ise çıkış uçlarını birbirine kısa devre ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu kısa devre ettik. Bunu da buna bağlayalım. Evet. Bunları bağladık. Şimdi bunları fazlarımıza verelim tekrar çıkış uçlarımıza. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu anda sistemimiz hazır. Şimdi tekrar simüle edelim. Start'a bastık. Motorumuz dönmeye başladı. 2, 1, 0. Evet. Motor yanlış bağlanmış diye hata verdi. Acaba çıkış uçlarını mı yanlış bağladık? Bakalım. Şunları silelim. Şimdi deneyelim. Tekrar simüle edelim. Start. Yıldız dönüyor. Evet, üçgene geçti. Evet arkadaşlar, şu faz sırasını yanlış bağladığımız için hata verdi. Şu anda stop'a basıyoruz. Tekrar start verelim. Bakın motorumuz devreye girdi. Zaman rölemiz saymaya başladı. Ve yıldız devreye girdi. Zaman rölemiz 3 saniyeyi saydı. Ve üçgene geçti arkadaşlar. Stop durdu. Dediğim gibi şuraya bir sigorta koyabilirsin. Koyun iyi olur. Şuraya bir sigorta koyun. Bu da iyi olur. Motorun üzerine de aşırı akım rölesi koyabilirsiniz motoru korumak için. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Tekrar basıyoruz. Start. 2, 1, 0. Bu saniyeyi arkadaşlar motorunuzun büyüklüğüne göre 1 saniyede arttırabilirsiniz. İşte kaç kilowattlık motorunuz varsa. Biz 3 saniye verdik. 4 saniye artık motorun devrinin %60-70'ini alması gerekiyor. Ona göre siz belirlersiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmında ve sosyal medya hesaplarımızdan sorabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.